Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz tek blokta. Arkadaşlar yeni kara yeni kostümüm nasıl olmuş bu arada? Parayla satın aldım.
Dur dur sen oradan
Şimdi arkadaşlar hemen geçiyoruz blok kırmaya. Ama blok kırmadan önce ekranımızı hemen birinci şahısa alalım.
Şey oradan
Tamam.
bize o yok hala ya. Bak mesela yazılıyor ya bazen mesela
Tamam, şimdi genişletelim adamımızı. Arkadaşlar bu arada ben bu haritada oynamıştım. Bu videoyu çekmek için haritayı komple patlattım.
Bir şey olsa
Oynadığım için bunlar geliyor ama alamayacağız. Çünkü daha baltamız yok. Tahta falan vermedi. Aha, ne geldi içinden? Ohoho, bir sürü pancar. Meşe fidanı. Meşe fidanını en son ekeriz. Hemen arkadaşlar şunları kırıyoruz ama ilk önce
Ama nasıl göreceğim?
şunu hemen kil bloğumuzu yapıyoruz.
İstemiyorum. Hiç gerek yok ona. Ona gerek yok. Burada
Tamam, adanın yarısını kil bloğuyla yapacağım. Yarısını toprakla yapacağım. Aha, ilk odunumuz geldi. Aha, erkenden geldi arkadaşlar bu. Tahta kazma, su kovası, meşe fidanı, kuş ağacı. Hemen kırıyoruz bunu. İneği şurada kalsın inek.
Artık benim kafam çok karıştı. Konusu ben anlamamaya başladım.
Hemen arkadaşlar bunu şeye çevirdik. Ondan sonra hemen crafting table'ımızı yaptık. Ondan sonra hemen buraya geldik. Ne yapsak?
Ben öbür dişlerin noktasını çıkardım, diğerini
Bir şey yapamıyoruz. O yüzden birazcık daha bekliyoruz.
kalpten hoşlanmak sorun değil. Hayır ben hoşlanmıyorum işte. Akıllık ediyorum orada. Ben kendimle sorun.
Arkadaşlar hemen adanın yarısını toprakla yapıyoruz. Meşe fidanımızı buraya ektik.
İnek, ben seni yavaş yavaş öldüreceğim.
Vermeyeceksin. Çünkü bak öyle
İnek farmı yapabilirdim.
fark ettim. Ben
Hayır.
dalga geçiyorsun, eve geliyorsun.
Aşağı gitti inek.
Deprem bak bak kocan evi gidiyor. Beni arıyorsun ama diyorsun.
Ne yapacağımı az çok tahmin etmişsinizdir.
Ben diyorsun iki dakika eve uğrayacağım. Tuvalete gideceğim. Tamam diyorum sana. Utanıyorum. Ne oldu? Bir şey diyorum oturmuş işte bu
Jimmy, sing what the yeah, sing what the best with me. Aşağı atladım.
Gündüz eve geldiğini görüyorum.
Hemen eşyalarımızı geri alalım. Devam edelim. <laughs> Azıcık eğlence yeter.
Çeşmeye gitti altı ay çalıştım. Tamam olabilir dedi adam. Çalışmaya giderken diyeyim. Kimse bir şey diyemez, abla diyemezsin dedi. Yok ben çalışmam.
Tamam.
Tamam da dedi adam da anasını babasını dedi gönlüne giderken sen ben de nasıl olacak? Ev durumu nasıl? Ben dedi şimdi dedi annemin
Arkadaşlar şimdi burayı genişletiyoruz azıcık daha.
dedim
Şimdi tahtaları şeye çeviriyorum.
Oturacağımı, bu kadar paranı dedim yapacağım dedim. Dedim koçum. Ben üzülüyorum.
Ondan sonra tahta çapamı yapıyorum.
Ay ya takma takma. Olurdu. Aa,
E ne ekeceğiz buraya?
yok vardı da ben sana söylüyorum. Kavga ederek gülüyordum annem bana takma. Kavga ederek gülüyordum. Çünkü niye biliyor musun?
Şimdi azıcık daha kırıyoruz.
Giderdi. O yüzden bizim yapacağımız tek şey, belki apartmanda çok dağıtmışım biliyor musun?
Koyun geldi. Bu koyunu biriktireceğim, bekleteceğim yani. Daha çok gelsin diye.
Tamam ben yapacağım bir şey. Dur bakalım bir yarın olsun mu Taşo? Bir arabayı bir göreyim mi ben? Ne olur hevesimi kırma ne olur. Bugün dedim kırmıyorum bir de dedim dur Adile'ye dedim. Bir de dedim ben
Evet arkadaşlar, şimdi
baba dedi ki dedim hayatım başıma bir şey gelecek.
şur şurayı şurayı niye koyamıyorum ben buraya blok?
Anne. Alırım dedim götürürüm ve ben dedim
Allah Allah.
Biz
Ortaya su kovasını koyalım.
ben adamı aratayım Taşo. Ben adamı bir aratayım. Eşim şantiyede şu an. İş yerinde toplantıda anlatıyor.
Hop hop. Hop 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 hop.
Anlat de. Var mı hasarı de. Bilmem ne bilmem ne de. Siz şimdi eşimin üstüne yapın de.
Çalışmak olabilir. Benim de o zaman tanıyorum ama yaptığını söyleyemeyeceğim. Kimsenin başkası olsun.
Oho, bayağı odun çıktı. Bunlardan bir şeyler yaparız ya biz.
Haberin ola.
Aha, ilk kuvarsımız geldi.
Bunu ben kimsenin Tamam ya, adam ortada bir zaman yer var. Çok az kadın. Hı. Kadınlar orada zaten bizim.
Kemik tozu ya aldık.
Ufak. yirmi beş yirmi yaşlarında ufak. Bir iki tane adam var. Gel bize al. Peki o zaman tamam, ben de sana
Malzeme bulsam hemen yapacağım ekinleri ama olmuyor arkadaşlar.
kalsın.
Bir tane de inek geldi. İneği şöyle bir vurdum. İnek eti lazım çünkü bize.
Ben de sonra akşama Johnny Brown
Hatta arkadaşlar yarın devam edelim bu bölüme. Video bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı, ama bir saniye. Videonun bitişi bu kadar kötü olamaz.
Benim de bir şeyim olsun. Ama sen dedin, sen dedin. Aç dedim
Arkadaşlar bu ne? Ödül falan mı?
yo dedim sana. Ay bak dedim, ne kadar safım ben, görüyor musun? Sana ne dedim? Hayır dedim. Bana
Anlamadım ama neyse.
ben çok mu safım o zaman çok?
Arkadaşlar video bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayınız. beş saniye arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Bay bay. Ve arkadaşlar kostümü on üzerinden kaç veriyorsunuz bunu da söyleyin. Bunu nereden aldım onu da göstereceğim şimdi arkadaşlar. Hemen şunu bir önden değiştirelim. Hatta önden kalsın.
İşte ben çok safım.
Arkadaşlar e, Skin for Minecraft'tan yapıyorum.
Çok iyi niyetli. Sen dedin ya
Giriyorum oraya, direkt yüklüyorum uygulamayı. Oradan direkt giriyorsunuz mesela arkadaşlar asker karakteri için Instar ve Download diyorsunuz.
ben ama sana bir isteyince o
Hemen bekliyorsunuz. İçeri aktarma başlatıldı diyor. Başarıyla aldı diyor ve ondan sonra da burada o kostümümüz oluyor. İki tane var. Diğer videoda başka bir karakter koyarım. Video bu kadardı. Bye bye.